Babam beş tane insanı mutlu edemiyor. Bu adam bu Türkiye'deki herkesi mutlu edemez. Şimdi adam beş bin beş yüz lira maaş alıyor ama altına giyiyor bin beş yüz iki milyarlık ayakkabı.
Nasıl gidiyor geçimler?
Ne nasıl geçiyor abi?
Geçimler nasıl diyorum?
Çok güzel gidiyor abi.
Güzel mi gidiyor?
Güzel gidiyor abi.
Nasıl geçiniyorsun dostum? Ne kadar bir gelirin var ortalama?
Ne kadar bir gelirim var ortalama. Abi işime göre değişiyor yani şimdi.
Ne iş yapıyorsun?
Dişçilikle uğraşıyorum ben.
Dişçilik.
Dijitürk.
Dijitürk ha, dişçilik anladım ben.
Aynen. Yok abi, Dijitürk'le uğraşıyorum.
Sattığına göre şey yapıyorsun.
Yani sattığına göre değil abi, ben kurulum yapıyorum.
Ha, yaptığın kuruluma göre adet başına para alıyorsun.
Aynen öyle, adet başına para alıyorum yani.
Peki ortalama gelirin ne kadar?
Abi şimdi ortalama gelirin yine değişiyor ama aylık ben sana net bir miktar söylersem bana aylık temiz on beş on altı çok rahat kalıyor abi.
Peki beş bin iki yüz lira, şey dört bin iki yüz liraya daha yeni beş bin beş yüz lira oldu.
Evet.
Çalışan bir vatandaş sence nasıl geçinebiliyor? Sen on beş bin liraya tamam rahatsın eyvallah.
Abi şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Allah için Türkiye'de şu an yaşam zor. Ama şöyle bir muhabbet var abi. Ben kendim de genç olduğum için biz ayağımızı yorganımıza göre uzatmıyoruz. Şimdi adam beş bin beş yüz lira maaş alıyor ama altına giyiyor bin beş yüz iki milyarlık ayakkabı. Ya tamam geçim.
Ayakkabının fiyatı o kadar ama.
Ama geçim zor da. Ya abi şimdi Ali Ağaoğlu'nun elinde iPhone on üç Pro Max var. Benim kuzenimin elinde iPhone on üç Pro Max var. Yani çıkartayım kardeşim.
Telefonu çıkar. Telefonu çıkar.
Yani telefonun belli bak abi, ben de normalde bak benim imkanım ona göre daha çok. Ama benim kuzenim normal öğrenci, iPhone elinde on üç Pro Max var yani. Sen Ali Ağaoğlu'yla bir misin desen gidip o imkanlarda.
Senin baban var mı?
Yani Ali Ağaoğlu, Ali Ağaoğlu kullanıyor diye yani kuzeni kullanamaz ya da kuzeni kullanıyor diye Ali Ağaoğlu kullanamaz mı?
Ya bak. Hayır abi. Şimdi muhabbet şu var. Şimdi gelire göre
Yani layık değil mi? Yani bu adam layık değil mi? Kullanamaz mı?
layık değil abi. Zaten dünyaya bir kere eş layık değillikle değil abi.
Layık değil mi?
Ben sen beni anlamıyorsun. Şimdi muhabbet şu.
Ben anlamıyor muyum? Nasıl anlamıyorum abi ben seni?
Kesinlikle anlamıyorsun abi. Sen şu anda ters psikoloji yapıyorsun.
Sen adam, sen adam ayırıyorsun.
Adam ayırmıyorum abi. Sen şimdi Ali Ağaoğlu'yla bir misin?
Sen de insansın, o da insan abi.
Tam sen Ali Ağaoğlu'yla bir misin abi?
Tamam abi. Daha üst olsa Ali Ağaoğlu onu da alırdı.
Senin gel... Bak üstünden kasıt değil abi bu. Aylık gelir meselesi yani. Bu gelir gider meselesi. Sen şimdi senin kazancınla onun kazancı bir mi abi?
Değil tabii ki.
E tam ben de onu diyorum işte. O adamın giydiği kıyafeti biz giyemeyiz ya da senin onun aldığı telefonu ben alamam abi. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani orada bir denge olması lazım. Haksız mıyım ben bu konuda?
Peki bu telefonlar niye bu kadar pahalı demek varken niye hani Ali Ağaoğlu kullandığı telefonu benim kuzenim de kullanıyor diyorsun?
Ya abicim şu an ülke genelinde bir kriz var yani sadece.
Niye bu kadar pahalı bu telefon peki?
Abi ülke genelinde bir kriz, dünyanın genelinde bir kriz var yani. Diyelim ki peki ben sana bir şey söyleyeceğim abi.
Dünya genelinde ne kadar kriz var sence dostum?
Diyelim ki tam bir dakika ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ne kadar kriz var dünya genelinde? Bak ben soru soruyorum sana. Ne kadar genelinde ne kadar...
Tam bir dakika ama bak sen ters psikoloji yapıyorsun, ben bir sorayım.
Allah Allah. Tam düz psikoloji yapsan.
Diyelim ki sen şu an bir cumhurbaşkanı oldun abi.
Evet.
Tamam mı? Bana o telefonun fiyatını nasıl indireceksin? Mazotun fiyatını nasıl indireceksin? Kiraları nasıl indireceksin?
Hemen anlatayım kardeşim.
Anlat abi.
Üretim yaparak doların düşmesini sağlayacaksın.
Hı.
Dolarla geliyor çünkü bu sana. Sen doların ne kadar yüksekse Dışarıdan ne alıyorsan onu üreteceksin ki muhtaç olmayasın.
Ne üretim yapacaksın abi? Ha, bu kadar basit de sence bu ülke mi yapmıyor?
Evet yapmıyor. Senin tarlan, arsan yok mu abi ülkende?
Benim var yani, Türkiye'nin var.
Hayır, Türkiye'nin yok mu?
Var.
Biz niye gidip de yurt dışından arsa kiralıyoruz üretim yapmak için?
Peki, peki bunlar için tamam cevap vereceğim ama müsaade etmiyorsun bak sen şu an.
Bak soru soruyorum, cevap ver dostum.
Ben de diyorum ki hani bunun için belli bir tarz şeyler gelişiyor değil mi? Hani o- okumak gerekiyor, bilim gerekiyor. Sen okumuyorsun, ben okumuyorum.
Hıyar yetiştirmek için neyin bilimi gerekiyor abi? Biz, biz yüzyıllardır tarım yapıyoruz.
Abi telefon bir dakika bir şey tar- tarımı geçtim. Tamam tarım.
Tarımı geçmiyor. Tarımdan konuşuyorduk. Şimdi tarımı geçtim diyorsun.
Tarımdan konuşmuyoruz. Sen diyorsun ki ülke dışarıdan aldığın şeyleri sen üreteceksin diyorsun. Telefonu mesela nasıl üreteceksin sen?
Sana diyorum ki bana bunun mantığını anlat.
Tamam ben mantığını anlatıyorum sen.
Biz ülkemizde bu kadar boş arazi, tarım arazisi varken niye yurt dışından arazi üretiyoruz?
Tamam ben de sana.
Arazi şey yapıyoruz üretim için.
Biz zaten üretiyoruz. Bundan dört beş sene önce e, bir dünya malların hepsini şeye attılar, çöpe attılar. Şey yaptılar. Yapmadılar mı?
Abi ben sana şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
dört beş sene önce ya, dört beş sene önce ya bir milyon, bir milyon ton yani domates attılar, hıyar attılar, şey yaptılar. Ne oldu?
Kim attı?
Fi- fiyat attı. Millet attı.
Bizim milletimiz attı.
Millet üretti, uğraştı, sonra aldı
Uğraştı.
Yo.
Niye?
çöpe attı.
Yok, amaç ne biliyor musun? İşte zam. Ne oluyor? Baştakini indirelim.
Amaç hükümeti kötülemek.
Baş, aynen. Baştakini indirmek. Bu muhabbet.
Dış güçler değil zaten, bizim bu içimizdeki hainler yapıyor.
Tamam bir dakika babacığım ben sana bir soru soracağım.
İçimizde zaten hain olmasa herkes
Aynen onlar yapıyor.
Ben sana ben sana ben zaten senin görüşünü net olarak algıladım zaten ondan yana.
başa laf atmaz.
Dostum benim görüşüm bu adam şu yoldan geçen vatandaş daha ucuza meyve sebze yesin.
Yo yo. Hı. Tamam biz de o görüşteyiz. Ben de o görüşteyim.
Sen daha sen daha ucuza benzin kullan.
Ben de o görüşteyim. Ben de o görüş. Şimdi şimdi bak şu gördüğüm bak şu an.
Benim amacım mesela Ali Ağaoğlu'nun kullandığı telefonu sen de kullan. Ben onu istiyorum.
Ya abi onu nasıl kullanasın sen ya?
Kullanırsın ama niye kullanamıyorsun?
Nasıl kullanasın abi ya?
Senin hakkın değil mi?
Ya benim hakkımla alakası bir de ben sana şunu söyleyeyim. Sen diyorsun sen de üret diye.
Dü- Ay dünya malı, o da dünya malı. Sen de kullan baba.
O zaman bu kadar dünya malına değer verme abi. Ben de sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sen de kullan diyorum abi.
Ya ben kullanmıyorum. Ben bu şekilde mutluyum da.
Hayır, sen o şekilde mutluysan bir şey demiyorum ama sen alamadığın için kullanamıyorsun.
Ben sana şöyle bir soru soracağım. Tamam abicim ben sana şöyle bir şey soracağım.
Sor baba.
Diyelim ki sen diyorsun ya hani biz de üretelim diye.
Evet.
Bir telefon üretmek için bilim insanı falan gerekiyor, doğru mu? Okumak gerekiyor, ne bileyim bir şeyler bilmen gerekiyor, doğru muyum? Sen okumazsan, ben okumazsam, diğerleri okumazsa kim yapacak abi bunu?
Okuyana değer vermezsen kalkıp gidip yurt dışında okur da yapar adam.
Mesela kim değer vermiyor abi? Benim kuzenim, yo benim, benim, benim kuzen...
Korona aşısını bulan Türk ama yurt dışında adam. Bizim gururumuz sadece böyle bir gurur sadece.
Abi onunla bir alakası yok abi. Kim parayı veriyorsa ona gidiyor.
Sen ülkendeki bilim adamına değer vermediğin için orada gidip üretiyor.
Biraz biraz ülkesine değer yok abi. Alakası yok. Biraz ülkesine değer verse, şerefli namuslu olsa gidip o üç kuruş fazla veriyor diye oraya gitmez abi. Sen bu işi geç abi. Bizim çok böyle etrafımızda var. Benim kuzenim bile bizim yanımızda çalışıyor. Gidiyor yan taraf iki kuruş fazla maaş veriyor. O bile oraya gidiyor. Sen diyorsun ki ülkelere kaptırmayın ya. Ülke demiyor kardeşim git Amerika'ya, Almanya'ya. Adam sana örnek veriyorum.
Ülke sana direkt yekten söylemiyor ama dolaylı yoldan diyor ki sana değer vermiyor.
Tamam ama ülkenin sana ya sen bu kadar ülkeni seviyorsan tamam sen bu kadar ülken abi peki niye bunu konuşmuyorsun?
Neyi?
Bu pandemide Amerika'da onlarca hastanede doktorlar kaçtı gitti. Bizim ülkemizdekiler kaçmadı, doğru muyum?
Onların ma kim kaçtı abi?
Kaçmadı mı şimdi? Şu an hastaneler bomboş, farkında mısın sen?
Bizim pandemi ki nasıl bomboş? En son ne zaman hastaneye gittin abi?
Hastaneler bomboş. Hastaneler bomboş dostum.
En son ne?
Randevu alamıyorsun ki gidesin.
Ya abi vallahi ben geçen gün randevu aldım. Geçen gün gittim. Ben anlamıyorum hani.
Siz nasıl takip ediyorsunuz sosyal medyayı bilmiyorum ama birazcık sosyal medyada giz, gezin.
Abi sen niye sadece sosyal medyadaki olana bakıyorsun ki?
Bak dostum gezin birazcık.
Sen niye yaşantının farkında değilsin? Ben sana diyorum ki bak ben bundan üç gün önce benim kız arkadaşım rahatsızdı. Randevu aldık çok kolay bir şekilde.
Hangi bölüme?
Böyle Kartal, kulak burun boğaz.
Hangi bölüme? Kulak burun boğaza randevu bulabildin.
Evet, evet.
Peki şu anda yanımda Kartal kulak burun boğaza randevu alabilir misin yanımda?
Yani ben şu an açsam, evet. Ya abi şu an olmazsa yarın çıkar yani bu kadar.
Hayır, şu anda yanımda arayıp alabilir misin? iki üç gün içerisinde, dört gün içerisinde.
Ya abi alınır, niye alınmasın abi?
Dostum on beş günden önce randevu bulamadıklarını söylüyor vatandaşlar.
Peki ben bu on beş gün içerisinde randevu bulunmuyor ya. Bu on beş günde doktorlar tatile mi yoksa diğer vatandaşlara mı bakıyor?
Diğer vatandaşlara baktığı için.
Bak bitti. Şu an sana değilse o zaman bugün o adama bakıyor.
Evet.
Yani bunun da bir sırası var yani.
Doktor yetersizliği olduğu için doktorlar giderlerse gitti, gitsin dediler, gitti doktorlar da.
O He. Mesela tanıdığın kaç kişi var abi gitti?
Dostum Amerika'ya gidip oradan selfie yollayan yirmi otuz tane ben sana doktor ismi açıp gösterip verebilirim.
yirmi otuz tane Türkiye için, yirmi otuz tane Türkiye için.
Bak sadece oradan gidip selfie çekip gönderen diyorum ben sana.
Tamam yirmi otuz tane Türkiye için büyük bir rakam değil ki abi.
Sen şimdi sadece bak benim söylediğim yirmi otuza takılı kaldın. Diyorum ki sana sadece yirmi otuz tane ben gösterebilirim sana diyorum.
Yo ben vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bu hamur çok su götürür. Ama ben sana şahsen şunu söyleyeyim. Ben senin görüşünü gayet iyi anladım. Sen de benim görüşümü, yok abi sen de benim görüşümü ayıktın.
Benim, yani benim görüşüm, benim görüşüm herkes daha, daha yüksek seviyede refah seviyesinde yaşasın diye.
Abi biz de onunla biz abi biz de ondan hemfikiriz yani ben biz abi bak şuradaki benim iki tane kuzenim, biz minibüsçüyüz abi.
Sen daha refah seviyesi yükselsin diye sen daha kuzenine layık görmüyorsun iPhone'u.
Hayır hayır hayır. Bak şunu söylüyorum. Abi kuzene görmüyorsun değil abi. Şimdi Ali Ağaoğlu'nun geliri belli, benim kuzenimin geliri belli. Öğrenci adam, onda iPhone on üç Pro Max var, bunda iPhone on üç Pro Max var. Ya senin gelirin ne ki sen gidip onu alıyorsun?
Peki Amerika'daki çocuğun geliri ne abi?
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Abi sen niye?
Oradaki alıyor abi.
Ya tamam abi.
Niye bu kadar vergisi yüksek bunun?
Sana bir şey söyleyeceğim. Hadi şu anla kıyaslama. Bundan elli altmış sene önceki şeyle kıyasla. Amerika ile yine Türkiye bir miydi?
Niye elli altmış seneyle kıyaslıyorsun abi?
Ya genelinden bak.
Sen şu gününe baksana.
Sen dünya genelinde ne zaman Amerika ile bir oldun abi? Bana bunu açıklaması, ne zaman Amerika ile denk oldun sen?
Başkanımız kendini kıyaslıyor ama.
Nasıl kıyas e, kıyaslayacak abi adam adam Cumhurbaşkanı bir zahmet adam adama diğer ülkeler iş koyuyor, adam kafasını kaldırıyor.
Biz Avrupa'nın lideriyiz diyor. Kıyaslıyor ama.
Ya kafanı kaldırıyorsun dolar yükseliyor. E bir şey demiyor, sen nasıl Cumhurbaşkanısın, ülkene laf ediyorlar. Yani ben ben sana şöyle söyleyeyim.
Tam diyor biz Avrupa'nın lideriyiz diyor.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ben beş kardeşim abi, tamam mı? Benim bir tane babam var. Bak babam beş tane insanı mutlu edemiyor. Bu adam bu Türkiye'deki herkesi mutlu edemez. Anladın mı? Adam yapabildiği kadar yap- yanlışı var mı? Var. Her insanın yanlışı var. Senin de yanlışın var. Ama bu kadar da habire şeyci olmayın yani. Kim gelecek de düzeltecek abi? Sana diyorum ki sen şu...
Biz değişsin demedik ki dostum. Niye celallendin?
Abi bak sen çok ters psikoloji yapıyorsun.
Değişsin demedik ki dostum.
Bak abi ben senin muhabbetini ayıkıyorum.
Değişsin dedik mi?
Değiştin diyorsun abi.
Ben değişsin demedim ki.
Tamam abi sana şöyle bir şey.
Bu videoyu izlediğinde utanacaksın. Ben değişsin demedim.
Ben niye utanayım abi? Sen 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 sonuna kadar Yayınla abi, ben sonuna kadar izleyeceğim vallahi.
Ben değişsin demedim çünkü. Değişsin demedim ben.
Abi sen dedin ki yok şöyle memnun musun? Ya ne demek istiyorsun abi o zaman?
Yarayı kapatmak dostum lazım.
Tamam yarayı nasıl bir kapatacaksın abi sen şu an?
Anladın mı? Diyorum ki sana hata yaptığı yerleri eleştir ki diyorum düzelsin diyorum.
Tamam mesela bak ben diyorum.
Sen diyorsun ya hata yapıyor.
Bak abi ben sana şöyle bir hata eleştiriyorum bak, yemin ediyorum eleştiriyorum.
Eleştirebiliyor musun liderini? Nasıl eleştiriyorsun?
Benim kız arkadaşım Yalova'da tam Yala ben benim kız arkadaşım Yalova'da üniversite okuyordu.
Tam söyle. Bir tane eleştiri söylemedin.
Ben buradan Maltepe'de oturuyorum ben. Yalova'ya gidiyorum, Osman Gazi'den bir geçiyorum, o sıralardan bahsediyorum yüz on iki lira. Lan sen bu devre hani milletine bir yol yapıyorsan imkanlı bir şekilde yap. Ya yüz on iki lira değil de kardeşim otuz beş liraya kırk beş lira yap, anladın mı? Ben eksini de söylüyorum. Ha şu an muhabbet kısa olduğu için.
Niye bu kadar pahalı olduğunu biliyor musun peki?
Niye?
İşte yap işlet devret ya modeli olduğu için evet.
Yabancı ülkelere tam biliyorum onu, biliyorum ama abi şu da var yani, adam da yapmıyor değil, gerçekten yapıyor. Hani yapılanları da görün yani.
Abi yapacak, yapsın diye zaten getirdik ya. Yapacak, yapmasında sorun yok. Niye bu kadar garanti veriyor dostum?
E tamam abi.
Biz bunu el...
Nasıl garanti veriyor abi?
geçiş garantisi vermiyor mu? Biz ödemiyor muyuz cebimizden?
Mesela geçişten kas. Ama abi sen ödüyorsun da ben sana bak şunu söyleyeyim abi bak, haddinden fazla vergi veriyoruz.
Geçmeyenin parasını. Evet.
Ama bu adam hani gerilen parayla da gerçekten elinden geleni yapıyor. Bak tekrar diyorum, yanlışı var mı? Var. Ama bak ben sana açık konuşayım abi. Ben bu oyu yine gider ona veririm, anladın mı? Bana de ki kardeşim şu var. Vallahi ben ona veririm. Bana bir tane örnek göster.
Ben örnek göstermem çünkü ben seni yönlendiren yandaş muhabirlerden değilim. Benim hiç hiçbir parti umurumda değil. Hiçbir partinin savunuculuğunu da yapmıyorum.
Abi bak.
Hepsini de sonuna kadar gayet güzel eleştiriyorum.
Bak kesin bak sana şunu söyleyeyim. Ben de eleştiriyorum.
Ben sana şuna ver buna ver diyemem.
Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Demem de zaten.
Biz iki bin on beş iki bin on altıda bak biz iki bin on beş iki bin on altıda çok koyu AK Partiliydik abi.
Senin kendi aklın var, kendi gözün var. Gördüğünü
Bak biz Bitlisliyiz ama çok koyu AK Partiliydik. Ama belli bir şeyini gördükten sonra mesela vallahi ben şu an abi bak sen bitirmeden lafa giriyorsun, farklı bir muhabbet açılıyor.
yine veririm diyorsun ama.
Ben veriyorum demiyorum. Bak ben AK Parti'ye oy vermiyorum. Ben Cumhurbaşkanlık seçiminde abi ben Cumhurbaşkanlık seçimiyle AK Parti bir mi?
Dostum şimdi söyledin. Dedin ki yine vereceğim dedi ama. Evet. Şu an şu anda Recep Tayyip Erdoğan bak şu an Recep Tayyip şu an Recep Tayyip Erdoğan ölsün AK Parti biter.
Abi sen ne konuştuğunun farkı, sen hangi röportajı yaptığının farkında mısın? Cumhurbaşkanı
AK Parti diye hiçbir şey kalmaz abi.
Dayıcığım ben şu an yanlış mıyım? Bak ben sana diyorum ki Cumhurbaşkanlık seçim farklı, AK Parti seçim farklı. Sen diyorsun ki az önce abi ben Cumhurbaşkanlık seçiminden bahsediyorum sana.
Belediye, sen belediye seçiminden bahsediyorsun. Tamam sen belediye seçiminden mi vermem diyorsun?
Abi vermem. Ben hiçbir parti, C H P'ye de vermem, AK Parti'ye de vermem.
Belediyede.
Ama ben Tayyip'e oyumu veririm abi.
Peki senin belediyeni kim yönetecek dostum?
Bana
Onu, onda kime verirsin mesela?
abi ben vermem. Hiçbirine vermem. Yani ben Maltepe'de oturuyorum, Ali Kılıç yemin ediyorum baş yardımcısı, sağ kolu bizim üst binada oturuyor. Şu an cezaevinde. Niye? Şeyden yemekten, oradan buradan çalmaktan. Bak vallahi rüşvetten cezaevinde.
Rüşvetten mi? Doğrudur.
Anladın mı? Yani herkes diyor çalıyor ediyor da ya kardeşim çaldığını ben görmedim. Hani görenler varsa da söylesin. Hiç kimse mi çalmıyor? O ona gelince ona susuyor, diğerine gelince ha yaptı. Böyle bir muhabbet yok. Nasıl ki sen diyorsan eksini söyleyin, diğerlerinin de eksini söyleyecekler.
Ya ben değiştir demedim sana zaten.
Abi ben şu an sana...
Eksini konuşalım dedim sadece ben sana. Anladın mı?
Abi bak biz sana nasıl, sen şu an altıya bakıyorsun, ben dokuza bakıyorum ama aynı yerde olduğu için farklı bakıyoruz. Ben sana sen diyorsun demiyorsun. Ben Hani milletin genel açısından bahsediyorum.
Sen genel, genel anlamda ülkenin gidişatından memnun musun dostum?
Yani yorum yapmak... Abi tabii ki memnun değilim. Bak ben bunda hemfikiriz zaten. Bunu kimse inkar etmiyor.
Herhangi bir lider değişikliği düşünüyor musun?
Ben düşünmüyorum. O adam ben sağ oldukça o adam...
O zaman devam dostum.
E devam zaten abi.
Tamam dostum.
Bak işte sen böyle diyorsun ya.
Bu kadar. Konu burada kapanıyor zaten.
Kapanıyor da bir şey söyleyeceğim. Hani şu an burayı keserse ben şunu merak ediyorum. Mesela senin görüşün ne abi?
Ben görüşümü burada bildirmem doğru değil.
Niye?
Neden neye? Ben ben gazeteciyim çünkü.
Niye? Abi bu nerenin gazetesi?
Ben ben ya, basın dostum, ben özel mikrofon. YouTube kanalı. Burada bildirmem doğru değil, anladın mı?
Abi ben şunu da söyleyeyim. Bak ben şunu da söyleyeyim.
Objektif değil.
Ben şunu da söyleyeyim. Hani bazen Instagram'da falan karşımıza çıkıyor. Hani benim yaşlarımda gençler falan yok hareketler hareketler yapıyor. Yok dayılara falan yer vermem diyorlar ya. İnşallah onlar bir gün, bir gün benim karşıma çıkar. Anladın? Hani sadece böyle lafla konuşmakla olmuyor yani. Hayatta çalışmaz etmez. Anca baba parası yer. Paranın nasıl kazanıldığını zerre bilmez. Bak zerre bilmez. Geçinemiyoruz ya oğlum, senin derdin ne, anladın mı? Benim kuzenim Eskişehir'de üniversite okuyor. Her gün her gün her gün ha bak şahit. Club'da ben geçinemiyorum, makarna olmuş yirmi lira. Oğlum gidip alkole para verirken vermesini biliyorsun. Niye eğlence sektörüne geldiği zaman bir şey demiyorsunuz da makarnaya bir zam geldiği zaman laf ediyorlar? Ben
Ama eğlenmek hakkı değil mi dostum? Üniversite öğrencisi olarak onun eğlenmek hakkı değil mi? Niye çok görüyorsun?
Her gün hakkı değil. Her gün hakkı değil.
Her gün eğleniyor mu?
Her gün eğleniyor. Her gün hakkı değil.
Her gün, her gün eğlenecek parası var demek ki abi.
Bir insan her gün eğlenemez. Bir gün her gün.
yok abi işte bunu diyorum. Bittiği zaman da yok abi.
Var demek ki parası.
Bittiği zaman da direkt abi şunu, şunu söylüyorum işte sana bak.
Yoksa ne eğleniyor bu? Veresiye mi yazdırıyor abi? Demek ki parası var da eğleniyor diyorum.
Sen gerçekten ters psikoloji abi, tekrardan diyorum. Bittiği zaman bak, bittiği vakit direkt ne diyor biliyor musun? Ülkenin durumu kötü. Ya ben onun yanında kaldım abi, anladın mı? Her gün her gün klaplarda karılarla kızlarla yemekle, ondan sonra para bittiği zaman yirmi lirası kalıyor abi, makarna aldım bir ekmek almadım demekle olmuyor bu işler yani. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ve gençlerin de çoğu böyle diyorsun.
Konuşuyorsa bak kesinlikle ya, konuşuyorsa benim babam yaşındaki, kırk yaşındaki, otuz beş yaşındaki eskiyi görüp bugünü görmüş insanlar konuşsun. Benim yaşımda yirmi dört yirmi beş yaşında adam ya şu dayıyı elime alsam felç edeceğim, şöyle yapacağım, hiçbir şey bilmiyor. Eski çağlar. Ya oğlum hayırdır ya. Hayatta alın teri nedir bilmiyorsun.
O da bugünü görüyor ama.
Neyi görüyor abi?
O da bugünü görüyor. Şimdi elindeki aygıttan, bak benim bir dinle, elindeki aygıttan Avrupa'daki, yani bizim liderimizin kıyasladığı ülkelerdeki gençlerin halini görüyor.
Bak abi. He.
Diyor ki üç bin dolara on numara bir araba alabiliyor. Ben niye alamıyorum diyor. Ben burada diyor bir aylık garsonluk yapsam, iki aylık garsonluk yapsam yaz tatilimde ben bu arabaya binebiliyorum diyor bütün sene. Genç de burada onu telefondan görüyor.
He.
Diyor ki o da bir genç, ben de gencim. Ben niye yapamıyorum da bu adam yapıyor diyor.
Tamam.
Kendini kıyas ediyor, anladın mı?
Bir dakika bir dakika babam. Benim, benim babam. Çok özür diliyorum. Bir dakika.
Bir dakika, bir, bir şey, bir, bir saniye bir şey sor.
yirmi senedir gelişmeye başlayan bir ülkeyle kaç sene önceden gelişmeye başlamış bir ülke.
Bir şey konuşuyoruz dostum. Senle de konuşuyoruz.
Bir dakika babam, şu, Allah razı olsun, bir şey söyleyeceğim.
Senle de konuşuyoruz.
Sen şimdi kendini Amerika ile kıyaslıyorsun ya.
Ben değil, liderimiz kıyaslıyor dostum.
Af, tamam liderler Afrika'daki çocuklar Türkiye'deki çocuklar birbirini kıyaslasın. Onlar orada su bulamıyor, ekmek bulamıyor. Şey, niye işine gelenle kıyaslıyor?
E peki sen niye şimdi işine gelene kıyasladın?
Ben neyle kıyasladım? Bak ben sen kıyas yaptığın için ben kıyas yaptım.
E şimdi bak, iş beklerken Amerika ile Avrupa ile kıyaslıyoruz.
Ben kıyaslamıyorum ki. Bak ben ne dedim?
Şükretmeye gelince Almanya şeyle Afrika ile.
Bak ben ne dedim? Bak ben asgari ücret alayım.
Bir hafta geçinemem ama yine ülkemde yaşayayım abi. Anladın mı? Bu kadar kötülüyor ediyorlar, ben yine ülkemde yaşayayım abi. Ben Türkiye'de yaşayayım. Yani herkes ancak konuşmakta bir şey buluyor ama işine gelince Amerika'da, Almanya'da kıyaslıyor. Afrika'daki çocukla kendini kıyasla. Suriyeliler iyidir ama Suriye'deki Suriye yerinde olsaydı ne olacaktı abi? Ya vallahi şükretsinler başımızda böyle bir adam var ki yoksa biz çoktan Suriye gibi olmuştuk abi ya. Anca işlerine geleni konuşuyorlar. Bak vallahi bak ben tekrar dönüyorum abi, bu hamur çok su götürür. Ben burada bir şey derim, o farklı bir şey savunur. Ben insanların görüşüne saygı duyuyorum. Ama bak tekrar ne diyorum abi? Benim yaşımdaki gençler tutup da öyle yok şu dayı gelirse böyle pis edeceğim, şöyle yapacağım, o konuşmasın dayıya. Bunlar demesinler abi. Bir şey görmüş adamlar gelip konuşsun. Tekrardan diyor abi, alın teri kazanmamış. Baba parası yiyor. Şurada yiyor, ben ülkemde geçinemiyorum. Ya oğlum sen ne çalışmışsın, ne görmüşsün de sen bu kelimeleri kullanıyorsun ya.
Eyvallah. Peki senin en son olarak onu da sorayım. Yarın e, Cumhurbaşkanlığı seçim olsa aklındaki lider kim?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah abi.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Abi yıllardır hayırlısını istediğimiz için tekrar Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.